Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünde Hatay İl Başkanlığı tarafından anma töreni düzenlendi.
Kadın Kolları İl ve İlçe Başkanım ve yöneticilerim, Sayın İl Disiplin Kurulu Başkanım, Sayın Kurultay Delegelerim, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Bugün partimizin doğum günü. Bugün doksan sekizinci kuruluş yıl dönümümüzü kutlamak üzere atamızın manevi huzurunda toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünde atamıza olan minnet ve şükran duygularımızı ifade etmek üzere onun manevi huzurundayız. Sizlerin adına ona manevi huzurunda hitap etmek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, Büyük Atatürk, kuruluş, kuruluşumuzun doksan sekizinci yıl dönümünde devrimlerinin ve Cumhuriyet'in yılmaz savunucusu olan arkadaşlarımızla birlikte sizi şükranla anıyoruz. Büyük eserin olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya koyduğu demokratik, laik, sosyal hukuk devleti modelinin değeri her geçen gün daha iyi anlaşılmakta, bölgemizde ve dünyada milyonlarca insana ilham vermektedir. Temellerini attığın Türkiye Cumhuriyeti bugün içinde bulunduğu sorunları aşabilecek güce ve imkana sahiptir. Kurmuş olduğun Cumhuriyet Halk Partisi ve senin ilkelerini sonsuza kadar yaşatacağız. Sana söz veriyoruz. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.